Spiker Mutfağı'ndan hepinize merhaba. Bugün gece açlığımızı yatıştırması için bir sandviç yapacağız. Baget ekmeğimizi alıyoruz ve ortadan ikiye bölüyoruz. Ve ardından domatesimizi kabuklarından ayıklıyoruz. Domatesimizi kabuklarından ayıkladıktan sonra dilimliyoruz. Ve ardından pirinç füme, kaşar peynir, acılı ezme, maydanoz ve marulumuzu kenara ayırıyoruz. Ardından ekmeğimizin içine acılı ezmemizi sürüyoruz. Pirinç füme, kaşar peynir, domatesimizi dizdikten sonra marulla kapatıyoruz. Üzerine ben maydanoz koydum, siz koymayabilirsiniz. Biraz da üzerine zeytinyağı gezdirdikten sonra az bir şey de tuz ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun.